Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir.
Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda türevin fiziksel ve cebirsel yorumunu yapmış, ne tür işlere yaradığının bir kısmından bahsetmiştik. Bu videomuzda da türevin geometrik yorumunu yapacağız. Şimdi şeklimize dikkat edelim. Şekilde bir fx fonksiyonunun grafiğinin bir kısmı görülmektedir. Şu maviyle çizilmiş olan fx fonksiyonumuzun grafiğidir. X eksen üzerinde bir A noktası ve buna karşılık gelen değer F A. Şu noktayı biz A ile gösterelim. Evet. A'ya bir h artışı verdik. Şu bizim meşhur h'ımız, hatırlayın. A artı h noktası burası. Fonksiyonun değeri bu noktada f A artı h. Peki şuraya T noktası diyelim. Şurası da C noktası olsun. Şimdi fonksiyonumuzun grafiğini şu yeşille gösterdiğimiz buna D doğrusu diyelim. D bir doğrusu olsun. D bir doğrusuyla T ve A noktalarını da kestik. Burada görüldüğü gibi bir dik üçgen meydana geldi. T A C dik üçgeni. Burada tanjant beta'ya yazacak olursak karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı, evet şurası h kadar.
Bu tanjant değeri evet f a artı h eksi f a bölü h'tır. Peki bu aynı zamanda D bir doğrumuzun eğimidir. M D bir doğrusu. Bunu analitikten de biliyoruz. Peki şimdi biz şu h'ı sıfıra götürdükçe ne olacağına dikkat edelim. Evet, yani şu C noktası A'ya yaklaştıkça T noktası da eğri üzerinde hareket ederek giderek A noktasına yaklaşacak. H sıfıra yaklaştıkça T A'ya yaklaşacak. Bu yeşil doğru sol tarafa doğru açılarak giderek değişik doğrular halinde devam ettikten sonra T noktası A ile çakıştığında bu noktada bu grafiğin eğrisine teğet olacak. Yani şu beta açısını düşünün bakın. Yeşili şu üstten ben kaldırdıkça şuradaki beta açısı bu yeşilin alt tarafı maviye doğru yaklaşacak ve giderek bu maviyle çakışacak. Beta açısı teta açısıyla eş olacak. İşte biz şu ifadenin h'ı sıfıra götürürken limitini alırsak buna daha önce fonksiyonun türevi demiştik, hatırlayın. O zaman bu kez fonksiyonun a noktasındaki türevi f üssü a ile gösterdiğimiz şey ne olmuş olacak? Fonksiyon y eşit fx eğrisinin x eşit a'daki teğetinin eğimi olmuş olacak. Evet, toparlayıp sonuç olarak söyleyecek olursak bir fonksiyonun eğrisinin x eşit a noktasındaki teğetinin eğimine o doğrunun pardon o fonksiyonun x eşit a noktasındaki türevi adını vereceğiz. Evet, türevin geometrik yorumu ve yaradığı işlerin bir kısmını da bu şekilde belirtmiş olalım. Peki arkadaşlar, biraz önce anlattıklarımızı şimdi de bu şekil ve bunun devamında göstereceğim animasyonla izlersek biraz daha iyi anlaşılacağını sanıyorum. Şimdi şeklimizde maviyle gösterdiğimiz fx fonksiyonumuzun grafiği, herhangi bir fx fonksiyonu aldık. Grafiğimiz maviyle gösterdiğimiz. X eksen üzerinde bir A noktası aldık. Buna karşılık gelen noktayı büyük A ile gösterdik şu şekilde. Ve buna karşılık gelen değerse F A olarak gördüğünüz gibi şurası. A artı H noktamız x eksen üzerinde burası. Buna karşılık gelen y eksen üzerindeki değerimiz ise F A artı H. Şimdi bir doğruyla da bu fonksiyonumuzun eğrisini kestik. Bir kesenimiz var şu anda. Şu pembeyle gösterdiğimiz doğru bunu kesti.
Burada dikkat edin. Şuraya da C diyelim. T C A diye bir dik üçgen meydana geldi. Bu dik üçgende şu açıya alfa dersek, tanjant alfa yani bu doğrunun eğimi şeklimize göre ne olur arkadaşlar? Evet, şu mesafe bölü şu mesafe. Bu mesafe nedir? H kadardır. Peki yazalım o zaman. Yukarısı F A artı H eksi F A kadar, aşağısı H kadar. Evet, bu aynı zamanda şu gördüğümüz üçgendeki alfa açısının tanjantı, yani şu doğrunun eğimidir. Peki iddiamız nedir? Biz h sayısını sıfıra yaklaştırdıkça, yani şu C noktasını A'ya doğru yaklaştırdıkça h değerimiz de sıfıra yaklaşacak. Bu böyle olurken T noktası nasıl hareket edecek? Doğru, eğrimizin üzerinde hareket edecek. Evet, şu yönde hareket edecek, edecek. Giderek A noktasına yaklaşacak ve H sıfır olduğu zaman T noktası da A noktasıyla çakışacak. E o zaman kesen durumunda olan şu doğrumuz bu fonksiyonumuza A noktasında teğet olacak. Yani işte bir fonksiyonun x eşit A noktasındaki türevi demek, bu fonksiyona A noktasında çizilen doğrunun eğimi demektir. Evet, h'ı sıfıra götürürken limit aldığımızda demek ki şu ifade, yukarıda yazdığım ifadenin h sıfıra giderken limitini alıyorum. Evet, f a artı h eksi f a bölü h. İşte bu ifadeye fonksiyonumuzun A noktasındaki türevi diyoruz. Peki, olayı bir kez de burada canlı olarak izleyelim arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim gibi şu noktamız eğri üzerinde hareket edip A'ya yaklaştıkça H mesafesi de giderek sıfıra yaklaşıyor. Ve kesen durumunda olan doğrumuz giderek teğet olmaya yaklaşıyor. Ve o T noktası A noktasıyla çakıştığında H'ımız sıfır olacak ve kesenimiz o noktada eğrimizin teğeti olacak. İşte gördüğünüz gibi. Şu anda T noktası ile A noktası çakıştı. H'ımız sıfır oldu ve doğrumuz A noktasında fonksiyonumuza yani eğrimize teğet oldu.
Evet arkadaşlar, örneğimizde fx eşit eksi x kare artı altı x eksi beş parabolüne x eşit iki noktasından çizilen teğetin y eksenini kestiği noktanın ordinatını bulmamız isteniyor. Peki teğet acaba bu eğriyi hangi noktada kesiyor? Bunu bulmak için f iki değerini bulmam lazım. F iki eşittir eksi ikinin karesi artı altı kere iki eksi beş. Evet, bunu hesaplarsak üç olduğuna göre demek ki teğetimiz ikiye üç noktasından geçiyor. Şimdi bir geçtiği bir nokta belli. Eğer bir de eğimini bulabilirsem bu teğetin denklemini kolayca yazabilirim. Peki bu teğetin eğimi neydi arkadaşlar? Biraz önce bahsetmiştik. Bu noktadaki fonksiyonun türevi bu noktadaki teğetin eğimine eşit. Öyleyse f üssü x'i bulalım önce. Yani fonksiyonumuzun türevini alıyoruz. F üssü x eşittir eksi iki x artı altı ve f üssünde iki değerini yerine koyarsak f üssü iki eşittir. Ne olur burası? Eksi dört artı altı eşittir iki. İşte teğetimizin eğimini bulduk. Evet, m teğet eşittir iki. Şimdi eğimi iki olup ikiye üç noktasından geçen doğrunun denklemini yazmam gerekiyor. Yazalım. O da y eksi üç eşittir iki çarpı x eksi ikidir. Evet, bunu düzenleyebilirim ama e, soruda buna gerek yok. Çünkü y eksenini kestiği nokta soruluyor. Eğer y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsam x eşittir sıfır yazmalıyım. Evet, x eşit sıfır ise bu ifade y eksi üç eşittir iki çarpı sıfır eksi iki. Buradan y eksi üç eşittir eksi dört ve y eşittir eksi bir bulunur. Demek ki teğetimiz y eksenini eksi bir noktasında kesiyor. Örneğimizde fx eşit x kare parabolüne x eşit iki noktasında çizilen teğet ve normalin denklemini bulmamız isteniyor. Peki bakalım bu teğetimiz hangi noktadan geçiyor? X eşit iki için y değerimiz f iki eşittir ikinin karesi, o da eşittir dört. Demek ki teğetimizin değme noktası ikiye dörtmüş. Teğetimizin eğimini de bulursak denklemini rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğim fonksiyonun o noktadaki türevine eşitti. Öyleyse f üssü x yani x karenin türevi iki x olup f üssü iki eşittir dört. Yani teğetimizin eğimi dörtmüş arkadaşlar. Peki şimdi eğimi dört olup iki dört noktasından geçen doğrunun denklemini yazmamız isteniyor. Bu da y eksi dört eşittir iki çarpı x eksi ikidir. Peki teğetimizin denklemi bu. Düzenlemesini de yapabiliriz istersek. Normalin denklemi deniyor. Normal demek arkadaşlar teğete o noktada dik olan doğru demektir. Normal bu teğete dik olduğuna göre bunların eğimleri çarpımı eksi bir olmalı. Öyleyse normalimizin eğimi, evet normalimizin eğimi dördü neyle çarparsam eksi bir olur? Eksi bir bölü dörttü tabii ki. Eksi bir bölü dörtmüş. E bu da aynı noktadan geçtiğine göre bu kez eğimi eksi bir bölü dört olup ikiye dört noktasından geçen doğrunun denklemini yazmam gerekecek. O da yine y eksi dört eşittir eksi bir bölü dört çarpı x eksi iki olarak bulunur. Peki örneğimizde fx eşit iki x kare artı dört x eksi altı parabolünün y eşit iki x eksi sekiz doğrusuna en yakın noktasının apsisini bulmamız isteniyor. Bu nokta kimdir acaba? Şöyle bir düşünecek olursak bu parabole sonsuz sayıda teğet çizebiliriz. İşte bu çizeceğimiz teğetlerden şu doğruya paralel olanın değme noktası aradığımız noktadır. O zaman şeklimize bakalım arkadaşlar. Evet, şeklimiz bu. Parabolümüz x kare artı dört x eksi altı. Doğrumuz iki x eksi sekiz doğrusu. Evet, şu x sıfır y sıfır noktasından parabolümüze bir teğet çizildi ki bu teğet bu doğruya paralel olmalı. İşte bunlar arasındaki bu h mesafesi, evet, aradığım nokta işte bu x sıfır noktası. O zaman bu teğetimizin eğimi belli. Bu teğet bu doğruya paralel olduğuna göre eğimleri eşit olmalı ve Teğetimin eğimi bu doğrunun eğimi olan ikiye eşit olmalı. Teğetin eğimi ikiymiş. Soru o zaman şu ana kadar yaptıklarımızın tam tersi durumuna geldi. Acaba bu parabolün hangi noktadaki türevi ikiye eşitmiş? Aradığımız bu. Öyleyse söylüyorum. F üssü x eşittir. Hadi x sıfır diyelim sorudaki. iki ise x sıfır nedir? Bunu arıyoruz. O zaman türevimizi alalım arkadaşlar. Fonksiyonumuzun türevi, evet, ne olur? dört x artı dört. Ve bunu ikiye eşitleyeceğiz. dört x artı dört eşittir iki. Buradan dört x eşittir eksi iki. Öyleyse x eşittir eksi bir bölü iki. Hadi şuna x sıfır diyelim. Çünkü soruda x sıfır olsun demiştik. Evet. Demek ki aradığımız nokta x sıfır eşittir eksi bir bölü iki noktasıdır arkadaşlar. Evet. X eşit üç kosinüs kare iki t, y eşit dört sinüs iki t denklemleriyle verilmiş bir y eşit fx parametrik fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bunun y eşittir dört bölü üç noktasındaki teğetinin eğimini bulacağız şimdi. Yani neyi bulacağız biz? Teğetin eğimi demek, evet, teğetin eğimi dy bölü dx demekti. Yani o noktadaki türevi. Hangi noktadaki? Y eşittir dört bölü üç noktasındaki türevini arıyoruz. Peki hatırlayalım. Dy bölü dx parametrik fonksiyonların türevini alırken neydi arkadaşlar? Dy bölü dt bölü dx bölü dt idi. Yani evet, fonksiyonlarımız parametrik olarak burada verilmiş. dört tane sinüs iki t'nin türevi bölü üç tane kosinüs kare iki t'nin türevi. Bunları alacağız. E tabi türev almayı artık bildiğimizi varsayıyoruz. Alalım bu türevleri. Evet, yukarının türevi arkadaşlar, uzatmıyorum. dört tane, iki tane sinüsün türevi kosinüs. Evet, kosinüs iki t. Aşağının türevi, evet, üç tane, iki tane kosinüs iki t Çarpı eksi sinüs iki t. Eksi sinüs iki t. Peki. Bakalım sadeleşmeler var mı burada? Var. Şu kosinüs iki t'ler gitsin. Bu iki ile bu gitsin. Bu eksi iki ile bu dört gitsin. Burası iki olsun. Ve evet, bu ifade eşittir. Yukarısı eksi iki, aşağısı üç tane sinüs iki t. Evet. Peki şimdi burada bir duralım ve şuna tekrar dikkat edelim. Y eşittir dört bölü üç noktasında biz bu türevi alıyoruz. O zaman şuraya bakalım. Bu işlemi burada halledelim. Evet, y dört bölü üç olacağına göre dört bölü üç eşittir dört tane sinüs iki t yazıyorum. Buradan evet sadeleşmeleri yapalım. Şunlar gitsin. Sinüs iki t ne bulunur buradan arkadaşlar? bir bölü üç. Şimdi tekrar buraya dönelim. Getirip bu bulduğumuz sinüs iki t değerini burada yerine yazalım. O zaman ifademiz eksi iki, üç tane. Evet, sinüs iki t'yi de bir bölü üç olarak bulmuştuk. Evet, bunlar gitti ve sonuç eksi iki olarak bulundu.